Hocam Trabzonspor'da da ısrarla vurguladınız. Yine şimdi geçişleri her takımda neredeyse bugün geçiş oyunlarını vurguladık. Trabzonspor'u da birinci haftadan itibaren bunu söylüyorsunuz. Geçiş oyunları önemli. Bugün Alanya'nın attığı golü göstererek biraz hani geçişle alakalı, Trabzonspor geçişiyle alakalı yorumlarınızı alabilir miyiz hocam? Burada geçiş savunması Trabzonspor için önemli sıkıntılardan birisi oldu aslında.
Şimdi Trabzonspor'un sezon başı analizinde sürekli yaptığımız karşılaştığı savunma ve rakip hücumlarındaki pozisyonu bunlara örnekti. Bunu düzeltmeye başladı aslında. Geçen hafta çok iyi örneklerini analiz ettik.
Galatasaray maçında özellikle çok iyiydi.
Evet, çok iyi örneklerini analiz ettik. Konya maçında aslında o kadar süre 80 dakikaya yakın eksik oynayan bir takımla bunları iyi gerçekleştirdi ve kendi oyununu aslında Abdullah Hoca'nın istediği o set hücumu, oyuna hakim olma özelliğini oyunda kendi oyununu öyle oynatmıyor ama mesela 10 kişi kaldığında Trabzonspor'un bu orta merkez orta sahasındaki o boşluğunu olumlu kullanmaya başlıyor.
Boş.
Çünkü direkt hücumla artık rakip kaleye gidiyor.
Hücum olarak diyorsunuz.
Ve 10 kişiyle bu tehdidi oluşturabiliyor. Rakipleri kendi kalesine o derinlikten bahsederken yaklaştıran bir takıma dönüyor.
Hı hı.
Aslında kendi silahlarını, kendi zaaflarını olumlu yönde kullanıyorlar.
Çok
Bu bilinçli mi tartışılır ama hocanın hep istediği kendi oyunu, hani bu oyun içi kırılganlıkları, oyun içindeki bu geçiş oyunu, bu şampiyon takımın oyunu değil.
hı hı.
Ama şampiyon takımın oyunu Trabzonspor'un zaman zaman oynadığı bu set hücumundaki o baskısı, oyunu force etme, hücum çeşitliliği ve savunmadaki pozisyonu, bunlar aslında iyi örnekler. Zaman zaman takım savunmasında yapmaya başladı. Bunu sürekli hale getirirse tabii ki lig inanılmaz renkli bir hale gelecek.
Önemli bir noktaya değindiniz az önce hocam. O geçiş, hani geçiş savunması, geçiş hücumu. Şimdi geçiş hücumu için avantaj olan şey orta sahadaki boşluk. Geçiş savunmasında da Trabzon için dert olabiliyor dediniz. Bununla alakalı bir istatistiğim var.
Bak bu geçiş hücumu, ona gelelim.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin yaptığı kontra ataktı.
Evet.
Bakın bazen bu geçiş, kontra atak biz alt yapılarda ya da maçlarla ilgili yorumlar yaparken konuşur. Fenerbahçe bir oyuncuyla iki oyuncuyla kontra atak yapabilir.
Evet.
Takım halinde 3-4 oyuncuyla bir organizasyonla bağlı yaparsınız geçiş hücumunu.
Hı hı.
Ya bu çalışılmıştır. Kontra atak rakibin zaafını kullandınız. Uzun bir toplu olabilir, yön değiştirmeyle olabilir. Bunlar farklı. Bunları tabii anlatmayalım şimdi <laughs> uzun uzun.
Daha detaylı anlatacağız. Şu grafiği de o zaman ekrana getirelim. Bunun nasıl bir sonucu oluyor onu söylememiz belki de gerekli. Hani bunun bir sonucu mudur ayrıca size de sorayım. Yani ligde hocam kalesinde en çok şut gören kaleciler listesinde zirvede Uğurcan Çakır var. Yani bu
Az gol yemesine rağmen yani.
tabii 7 gol yemiş. Hani 36'sı zaten isabetli şut ama bu bize Trabzonspor'un orta sahasındaki o boşluğun yarattığı bir sonuç olarak ortaya çıkabilir mi?
Evet.
Bu böyle yorumlayabilir miyiz?
Bakın demin bahsettiğimiz oyun kimliği, yani takımların oyun özelliğinden bahsederken aslında ligdeki benzerlikler böyle. Bizim ligimizde biz bu zaafları verdiğimiz sürece Avrupa'daki her maçımızda çok büyük sorunlar yaşayabiliyorduk.
Sorunlar yaşıyor.
Neden orada sürekli 3-4 takımımız devam etmiyor ikinci turlara? Avrupa Ligi'nde öyle. Şimdi lig değişti, konfederasyon ya da Şampiyonlar Ligi'ndeki iki takımla devam edemememizin nedenleri aslında bunlar. Yani bu biz oyunları oyuncuyla, takımla değil, bazen yani kimlikle kazanırız. O kültürü oluşturursunuz takımınızda ve bu devamlılık arz eder. Bu hoca devamlılığına bağlıdır, oyuncu devamlılığına bağlıdır. Trabzonspor kadro istikrarı oluştu. Belki işte gelecek hafta bu istatistikleri tabii konuşuyoruz, artık hazırlanır ama yani en çok belki oynayan, bir arada oynayan oyuncu grubuna sahip.
Evet. Barış Gerçeker bu hafta İstatistik Bankası'nda biraz bahsetti.
Tabii hakkını yemeyelim. 10 kişi oynamak çok zordur.
Biz de oradan alalım.
3-4 günde bu oyuncularla 9 oyuncu tekrar devam ediyor. 10 oyuncu ve oynamak çok zordur, kolay değil. Ama yine bir oyun felsefesi, bunun devamlılığı Trabzon adına güçlü bir şampiyonluk yolunda büyük bir adım attırıyor.
Olabilir diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam çok teşekkür ederiz. Bu haftayı da burada noktaladık. Gerçi kalecilerden bahsetmişken orada İbrahim Şehiç de vardı. Yani Trabzon-Konya maçında da yani 8 kurtarış Uğurcan, 8 kurtarış Uğurcan, 4 kurtarış Şehiç ama hepsi de mükemmel kurtarışlardı.
Ya Konya maçından görüntüler aldık tabii süreyle ilgili de. O maçı yani çok zevk aldım. Tabii ki Trabzon'un izleyici olarak ve güzel de maçtı.
İzleyici olarak.
Tebrik etmek de lazım. Konyaspor'un ligdeki performansı zaten iyi ve bu oyunu iyi oynayabiliyor. Ve iyi oyunculara da sahip. Fakat Trabzonspor 11-10 oyunda, demin söyledim, bu oyun aslında Konyaspor örneğinde vardı. Trabzonspor Konyaspor maçında.
Hı hı.
Trabzonspor'un normal oyunu 10-11 iken aslında oynadığı oyuna döndü. Yani 10 kişiyle Trabzon aynı oyunu 11 kişiyle oynayacaktı berabereyken.
Evet.
Ve beraberliği yakaladı. Hücum geçişlerinde o kontra ataklarda ikinci golü Gervinho ile karşı karşıya kaçırdı. Kazanabileceği bir maç oynadı. Buna şimdi tabii Konyaspor bugün Kasımpaşa maçında da aynı olayı yaşadı.
Evet.
Bazen o psikoloji, oyuncu psikolojisini aşamayabiliyorsunuz. Ama bu tekrar tabii ki orada teknik adam devam ederse onun da eminim analiz ettiğinde İlhan Palut bu eksiklikleri görecektir.
Gitmek istiyor değil mi hocam oyuncu? Görecek.
Ya eksiklik demeyelim, öne taşıyacaktır.
Geliştirilebilecek bir yön.
Tabii o topa sahip olduğunda artık uzun kullanmayacak, pasla kullanıp geçişleri yapacaktır. Çünkü temel anlayışı o zaten.
Evet.
Niye bunu panik halinde ya da geriye çekildiğinizde yapmıyorsunuz?
Daha konuşacağımız çok konu var. Gelecek haftaya da şimdiden pas atmış olduk hocam kendi kendimize.